Evet, başladık. Teknik bir arıza yüzünden <laughs> ikiye bölmek zorunda kaldık bu sohbetimizi. Zannediyoruz, yani kayıttan evvel Önder Bey'le görüşüyorduk. Zannediyoruz bu konunun da arkasından hakemler çıkacak. Yani bu nedir bu bizim hakemlerden çektiğimizi anlayamadık yani.
Yok, hep
Hakikaten zor bir durum ya.
hakemler bize çalışıyor. Hep işte Fener'e.
Evet Önder Bey, şimdi bu esasında bu aradaki vesile oldu biraz, iyi oldu. Gidip telefonumu aldım. İstatistiklere bakma imkanım var.
Evet.
Efendim burada söyleyebileceğim, daha evvel söylediğim gibi tekrar, gene dar bir rotasyonla oynadığımız 1, 2, 3, 4, 5, 6 ana rotasyon ve onun yanında iki tane yardımcı rotasyonla da efendim bu maçı tamamladık. Ve bu yardımcı rotasyonların arasında Sertaç Şanlı var.
8 kişiyle mi?
Mesela 17 dakika 50 saniye fakat 13 sayı. Ya bu son derece yani verimlilik puanında herhalde şeyden sonra Micic'ten sonra Sertaç Şanlı çıkacaktır diye düşünüyorum.
İşte Micic ne kadar? 44 falan galiba.
37 sayı.
Hayır, Performance Index, PIR.
Ben o maç sonrası şey derken zannediyorum bir Önder Sarıkaya lafını duydum Micic konuşurken öyle bir şey söyledi.
<laughs> Vallahi bana her maç böyle kapak yapsın. Ne diyeyim ya. <laughs> Kapak bir kapak üstüne bir kapak daha. Yani ne diyeyim. En kötü maçı böyle olsun ya. <laughs>
Evet. Böyle olsun da yapsın yani, değil mi? Evet.
Evet. Yani vallahi
Dediğin doğru. Vallahi yani ondan sonra iki tane rotasyon var. Anderson ve Doğuş Balbay ama yani biri 6 dakika 52 saniye, bir tanesi de 2 dakika 23 saniye. Yani
toplam 8 mi 9 mu rotasyon? Bilen.
ana rotasyon 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ana rotasyon 6.
Evet.
Ondan sonra yardımcı rotasyon 2, etti sana 8.
Ve 7-8 mi? Ha, 8. 8 kişiyle mi oynamış?
Ondan sonra diğer rotasyonda 2, efendim etti size 10.
10. 10. Yani Buğrahan'la kim oynamamış?
Girmeyenler Pleiss ve
Pleiss. Ha.
her zamanki oynamayan Burak'ın.
<laughs> Buğrahan.
O evet,
Milli bank ısıtıcısı olarak ya işte.
milli kenar oyuncusu. Yani Burak'ın işte fizyoterapist Murat Bey kadar oturuyor herhalde.
Evet. Evet.
Maalesef. Fakat öteki tarafın dağılımı son derece kötü tabii. Yani Fenerbahçe'nin dağılımı dakikaları değil ama skoru sayarsam eğer, yani Nando De Colo 24 sayı, Jan Vesely 18 sayı, başka çift haneli sayı yok.
Valla ben devre arasında şöyle bakmıştım. 65'e 35 mi neydi bu index rating? Yani Bir yarıda 65'e 35 ki o kadar fark yoktu o zaman ama yani işte takımlar arasındaki bana göre artık kalite mi dersin, topu verimli dolaştırma ne dersen de yani. Ya tabii şimdi aslında daha önce de belirttim yani bu maç üzerinden hani çok şey konuşulur ama yani bir sonraki maç için ne kadar bir göstergedir? Hakikaten şimdi tereddüt içindeyim. Yani tamam, Olympiakos ve Fenerbahçe maçlarını kazandık ama önümüzde Valencia, CSKA ve Real Madrid maçları var.
Birbirinden zor.
Ha yani hani bu maçların alınması durumunda işte Efes'in o geçen seneki bu dönemdeki şeyine ulaştığı, yani çünkü bu önemli maçlar bunlar. Yani bir Real Madrid maçı, CSKA maçı, Valencia maçı. Ya bu da yani Fenerbahçe moralmen kalkabilecek mi bu maçın altından? İnşallah kalkarlar diyeyim. Yani çünkü inanılmaz sıkışık bir şey var.
Evet.
7, 8, 9, 10 bütün takımlar işte 10 mağlubiyetle falan girmişlerdi bu haftaya.
Valla biliyorsun sezonun başından beri söylediğimiz şey, yani önemli olan bir takımın Nisan'da nerede olduğu.
Tabii.
O zamanlara da geliyoruz artık. Bakın Mart'a geldik.
Tamam. Mart'a geldik. Haftaya da işte Valencia ve CSKA maçları var galiba.
Evet.
Bayağı yani bir de çift maç haftası olunca bir de bu buralardaki takımlar için tam kırılma haftaları. Yani bir galibiyet. Hani ben hiçbir zaman böyle Efes'in bu kadar şey yani düşünmek de istemem, o bayağı bir havaya girmektir. O yüzden hep hani ya Fenerbahçe'nin de bu tarafları var.
Evet, onun da kendine göre zararları var değil mi?
Bu zararları var yani, ondan sonra gerçekle yüzleşememe gibi bir şey çıkıyor.
Tabii, tabii.
Sonra işte hakemlere sardırmak.
Mesela Efes'in bu kadar iyi bir yüzde yakalayamadığı günler, üçlük yüzdesi yakalayamadığı günler olabilir. Efes bu maçta 25 tane üçlük denemiş, 14 tanesini sokmuş.
Evet.
Aynı oran karşı tarafta 14'te 4 mesela.
Ama yani şimdi bak işte böyle bir maçta da istatistikler hani şeyle nasıl anlatayım? Gerçekle de bağdaş ama gerçek ne? Yani Fenerbahçe hiç maça giremedi. Yani bir başladı galiba 8-0 falan oldu. 8-2 oldu sonra.
Evet, evet, evet.
Ha bir daha da ya Sertaç sağ olsun ama yani tabii bu yani Ataman hakikaten yani Sezar'ın hakkı mezara bu maça hakikaten gelmiş.
Sertaç sağ olsun.
Yani işte o ilk beşiyle şeyiyle yani bu Sertaç yani bu kesilmeden önce de belirtmiştik. Hani hiç çalışmamış Fenerbahçe Sertaç'a. Ki yani bu
Evet, evet, doğru. Boş çıkmış.
ilk 5 maçı değildi. Barcelona maçına bile çıkmıştı. Orada da bir takım şeyler yapmıştı. Yani bir Türk pivotun böyle işte Euroleague'in en baba uzunlarına karşı en azından mücadele ediyor olması bile çok büyük bir şey.
Doğru.
Basketbolumuz açısından. Yani diğer arkadan gelenlere de yol açacak şekilde yani Euroleague'deki tecrübe öyle ligde falan olanla alakası yok. Hakikaten iyi uzunlar var veya ne bileyim işte NBA'de işte tam hani o son katta şey olmuş, düşmüş, kat derken yani kesik yemiş son dakikadaki işte Tavares'ler bilmem neler falan. Onların olduğu bir ligde bayağı sağlam duruyor. Mücadele ediyor. Hiç öyle geri adım atmıyor. Ve tabii ve de çok ciddi bir özgüveni geldi. O özgüvenle attı zaten o şutları. Ve de inanılmaz yüzdeyle oynadı. Yani şimdi bir 5 numaram var. Dipten de atıyor, tepeden de atıyor. Kim savunacak onu?
Evet.
Bütün o savunma şeyini rakibin darmadağın etti ve bir daha da hakikaten maça giremediler. İşte bir ikinci çeyrek.
Ne kadar değerli değil mi?
Yani şimdi hani sadece attığıyla, sadece tuttuğuyla değil, bir de o oynadığı süredeki etkiyle müthiş. Yani inşallah Micic hep böyle oynar. Yani en kötü maçı böyle olsun. Yani ne diyeyim ama bu tabii yani bence rakiplere büyük gözdağı Efes'in.
Evet. Şimdi bir bakmaya devam ediyorum istatistiklere sen konuşurken. Bu hakemler yaptı, bu hakemler yüzünden biz bu durumdayız falan filan diyenlere tutturabilecekleri bir tane bir nokta gözüme çarptı.
Hı.
Tutturabilirlerse tabii o da Efes 23 defa faul çizgisine gelmiş.
Hı. Yani
Buna karşın Fenerbahçe sadece 9 defa gelmiş. Fenerbahçe Beko sadece 9 defa faul çizgisine gelmiş. Böyle bir diferans var. Onun
bütün fark oradan mı oluşmuş?
yani gördüğün gibi hayır. 106'ya 74'lük bir fark.
Yani şimdi ya özellikle Murat Muratoğlu'nun o şeyde ilk Fenerbahçe'nin ilk Final Four'u. Ya Real Madrid bir çeyrekte 21 sayı fark atmıştı. Bir çeyrekte. 36 ya öyle bir şey. 36-15 evet. Ya çeyrek skoru bu. Ve o maçta bile hakemler bilmiyor. Ya ne hakemleri? Yani adamlar yanınızdan rüzgar gibi geçmişler, şey yapmışlar ama ya bu işte bana şey gibi geliyor. Yani gerçekle yüzleşememek.
Evet, evet.
Gerçek yüzleşemeyince işte başlıyorsun.
O futbolun şeyinde var.
Komplolar, şunlar. Ha
Yapısında var. Yani federasyon bize taktı, hakemler bize bilmem ne.
vallahi şimdi şöyle yani benim düşüncem evet futbol kafasının çok önemli bir şey var. Çünkü futbolda işte offside gibi Böyle saçma sapan kurallar var. Seyret, seyret, seyret. Çizgiyi oradan çek. Yok adamın saçına değdi. Bilmem ne oldu. Saçma sapan şeyler. Yani orada işte hakikaten her pozisyonda bir komplo çıkartabilirsin. Ya işte bilmiyorum seyrettin mi Avustralya açık turnuvasını? Artık hakem hakem kalmamış. Bir baş hakem var. Bütün içerideler, dışarıdalar net topun yani ağa çarpıp çarpmadığı bilgisayar tarafından belirleniyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Futbol oyununda hakemlik müessesesi gerçekten çağın gerisinde kalmış durumda.
Evet.
O koskoca sahada
Ama yani futbol olarak hani Türkiye futbolu değil, dünya futbolunda da.
yo, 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 genelinde.
Öyle, öyle, öyle.
Yani o koskoca sahada 3 tane hakem yetersiz olamaz yani.
Tabii. Ya ben mesela şey düşünüyorum. Her sahaya bir hakem. Ondan sonra isteyen bir çizgi hakemleri vardı. Sonra kaldırıldı falan. Böyle bir acayiplikler oldu.
Veya elektroniği daha çok işin içerisine sokabilirsin. Yani teknolojiye sahibiz artık.
Yani elektronik en çok hani saha, büyük saha sporlarında şeyde Amerikan futbolunda var ve bana göre de öldürüyor şeyi. Yani biraz o şey yani böyle reklam için şey bayağı reklamlar bitiyor. Adamlar hala o işte o neydi vardı IRS'te bilmem bakıyorlar ediyorlar. Ya o kadar da
Yalnız orada oyunun yapısı gereği oyun duruyor hep.
tabii. Yani şimdi
Yani futbolda duran oyunu eğer durdurursan bu sefer görselliğini yitiriyorsun. O da hoş bir şey değil tabii.
mesela futbol daha çok rugby'ye benziyor. Hani öyle vuruyorlar hani kick and trace it dedikleri vur topun peşinden koş falan filan. Yani neyse yani tabii bu şey başat düşünce yani futbol olunca yani şimdi basketbolda birçok şey belirlenmiş durumda. Yani neye gidiliyor, niçin o IRS'e gidiliyor? Faul mü, sportmenlik dışı faul mü? Onu yani faul tamam ama hani derecesi nedir?
Veya süre aşımı mesela,
Yani işte süre aşımı, bak mesela Moerman'ın pozisyonunda yani herhalde o saniyenin onda birinin bilmem yarısı kadar bir süreyle top eline yapışmış.
evet. Onu verselerdi de içime sinmeyecekti benim şahsen yani.
Hatta ya hayır tamam mesela orada açık açık belli zaten ileri geri alınıyor. Yani doğru karar verilmemesi de sonradan şey yapılması da yani tamam çıkmamış. Ama yani böyle çok açık ve net hani herhangi bir komploya bir şeye yer yok ve tamam hakemlerin gitmesi de yani resmen saniyenin onda birinden daha küçük bir süre için bakıldı. Yani onun Maç esnasında onu insan gözünün algılaması mümkün değil. Yani belki maymun gözü algılar ama insan gözü algılayamaz o kadar küçük şeyi.
Evet. Zaten gösterildiği zaman da konuşamadım. Gösterildiği zaman da bizim taraftan kimse de şey etmedi, itiraz etmedi. Ayan beyan ortada yani.
Neyse.
Bu arada istatistiklerden söyleyeceğim bir şey daha var. 14 top kaybına 10 top kaybı. Yani kafa kafaya sayılabilir. 3 aşağı 5 yukarı aynı mertebede.
14 kim kaybetmiş?
14 top kaybı Fenerbahçe'nin.
Yani o bir fark yaratmıyor. Ama bak işte hep ben, yani sen istatistik tarafındasın. Ben hani bu maçın istatistikleri benim açımdan önümüze bakacak istatistikler değil. Gerçekçi olabilir, şey olabilir ama yani hakikaten öyle bir maç koptu ki, öyle bir şey, bir de tabii koptuktan sonra o moral çöküntüsü bilmem ne, yani Fenerbahçe'nin yüzlerinden okunuyordu.
Öyle canım.
Kokoşko böyle yani bayağı bir dağılmıştı. Yani çaresiz kaldı, şey oldu. Tabii bütün bunlar başka şeyleri de tetikliyor. Yani gırgır geçmiyorum, yapmıyorum. Keşke daha böyle bir çekişmeli bir maç olsaydı. O zaman ben de daha bir hani geleceğe çok daha şey bakıyorum. Yani şimdi Fener mi çok kötü, biz mi çok iyiyiz?
Evet.
Yani önümüzdeki maçlarda belli olacak.
Bu tür maçlar tabii yenen takım için de biraz zararlı olabiliyor. Çünkü kendilerini dev aynasında görmek gibi bir şeyleri var.
Tabii. Yani
Ama bu seviyedeki profesyonel oyuncuların ve staff'ın da bu tuzağa düşmeyeceklerini düşünüyorum. Son olarak istatistiklerden şey söyleyebilirim. Fenerbahçe hiçbir çeyreği kazanmamış.
öyle.
24-11 bitmiş ilk çeyrek. Ondan sonraki ikinci çeyrek en fazla yaklaştıkları çeyrek. O da 29-28 bitmiş.
Evet, ikinci çeyrek, evet.
Ondan ikinci çeyrek. Ondan sonraki çeyrekler 28-19 ve 25-16. Yani hani Efes dönüp arkasına bakmamış durumda.
Öyle. Şimdi
Son bir şey söyleyeceğim. Ahmet Düverioğlu'nun durumu.
neymiş?
Bilmiyorum. Sen bir duyum almışsındır diye düşünüyorum. O yüzden sana sordum.
Yo, Melih. Şey olan Melih. Covid olan.
Evet doğru. O öyle ama Düverioğlu kenardaydı. Maç kadrosundaydı.
Evet.
Fakat yani hiç Kokoşkov o tarafa dönmedi.
Evet. Valla benim tabii uzaktan görüşüm bir kere Ahmet Düvelioğlu hani işte gene Türk vatandaşlığını almış bir şekilde Efes'te 2 sene oynadı. Ve de biz de hani gelişeceğini düşünüyorduk. Ama ondan sonra hani Efes'in bıraktığını yani şöyle hani Efes'in tutmak istediğini düşünmüyorum. Fener'e gitti. Fener'de o Obradovic'in Oyun planında belli bir şey işte bitirme konusunda. Ama yani şimdi Ahmet işte modern pivot Sertaç.
Evet.
Yani şutu da var, osu da var, busu da var. Yok, Ahmet öyle bir oyuncu değil. Yani en iyisi bile sadece işte pota altında ona vereceksin. O da smaç vuracak veya çok şey yapacak. Bilmiyorum. Yani öyle ne bileyim sezon başında iyi oynamakla işte buralarda oynamamak arasında çok büyük fark var. Yani eğer Kokoşko dönüp bakmadıysa demek ki o Kokoşkov'un kafasındaki şeye uymuyor.
Herhalde öyledir. Önümüzdeki günlerde.
Yani o şeysiz işte ne bileyim topsuz katlar şunlar bunlar bayağı öyle bir sayılar buldular gene bu maçta da ama tabii yani fark o kadar büyük ki hani ondan 20 tane daha bulman lazım ki hani maça ortak olasın. O olmayınca işte fark açılarak 3-5, 3-5, 3-5 gidiyor.
Evet.
O zaman hakikaten doğru mu yani ne yapılıyor? Hakikaten bir etki yarattı mı? Ne oldu? Anlayamıyorsun. Ben şahsen anlayamadım. Ve de hani hakikaten şey için ne bileyim Fenerbahçe'ye değer vermediğinden falan değil ama artık bu maç geride kaldı. Tamam, iki maç hani two down oldu. Geriye 3 maç kaldı. Yani önümüzdeki şeye bakacağız. Yani bu maçta çok böyle ya şöyle oynadık, böyle oynadık.
Tabii.
İşte Fenerler 10 maçtır kazanıyorduk falan. Yani tamam da başka takımlara kazanıyorsunuz. Yani şey değil işte bir arada bir kolerasyon yok. Veya 10 maç kazandık o zaman 11. de kazanırız. Böyle bir şey yok. Her biri farklı rakipler, farklı zamanlarda.
Yani bu Euroleague'in logosunda da var o, biliyorsun. Yani her şey, her maç kendine göre, kendine göre oynanır.
Evet. Her maç her maç önemlidir. Evet.
Hep diyorum onu yani şey olsa, başka bir sistem olsa güzel, takımın böyle şey dersin, roster'ı çıkartırsın, yazarsın şeye, tamam bu takım zaten çok çok iyi ya, kazanır, favori budur derler. Öyle kağıt üstünde öyle şampiyonluk verirler. O zaman da maçlar oynanmaz. Yani böyle bir şey yok. Çıkacaksın sahaya, erkek gibi oynayacaksın.
Valla tabii
Bu iş böyle.
yani tabii hakikaten yani
Öyle hakemlere makemlere bağlamadan erkek gibi oynamak lazım.
bakıyorum hakikaten işte yani hiç oyuna giremedi. Yani maç 0-0 iken de işte biz de kaçırdık, onlar da kaçırdı. Onlar biz atmaya başladık. Onlar hala ilk 5 dakika galiba 2 sayıda falandılar.
Evet, doğru.
Yani ya bunlar
Parsiyel skorlar yok bende ama
yo ben hani maç içerisinde takip ettiğim kadarıyla.
12 olduğunu hatırlıyorum. 8 sayı Sertaç'tan gelmiş.
Ya işte ya tamam O orada. Valla ya bence hani önümüzdeki maçlara bakalım. Valencia gene bir şeyler yapıyor. Valencia maçı da önemli işte.
Bakacağız, bakacağız. Eğer pardon, eğer dilersen bir şeydeki maçı da görelim.
CSKA maçı. Evet. Hı.
Ondan sonra kısa bir şey çekelim. Ne dersin? Lig maçını.
Tabii pazar akşamı bir şey yapalım. Bir de şimdi önümüzde işte çift maç haftası var ve artık yani önemli maçlar bunlar.
Şimdi
Yani şimdi tamam bu maçı kazandık. Valencia maçını verdiğimiz zaman gene her şey tepetaklak oluyor.
he, güme gitti. Yani
Yani güme gidiyor, şu oluyor. Mesela bu Fenerbahçe'nin bu kadar farklı yenilmesi hani olası bütün o averaj hesaplarını onlar için bayağı bir şey yaptı. Yani hem total averaj hem ikili averajlar, şunlar bunlar.
doğru. İkili averaj zannediyorum. Biz de bu kadar farklı şeyden sonra zannediyorum.
Tabii canım 9 sayılı mı falan yemişlerdi galiba.
Öyle bir şey, evet.
Yani hani artık o ikili averajı değil de genel averajı da darmadağın oldu. Yani şey hakikaten çok ağır bir yenilgi. Yani inşallah toparlanırlar ama pek fazla süre yok. Onların da herhalde 2 tane maçı var haftaya.
Evet, tabii çift maç haftası. Onların da iki tane maçı var.
Yani inşallah hani
Bizlerin de. Onlar bizden daha fazla şey yapacaklar, seyahat yapacaklar anladığım kadarıyla ama
yani seyahatten ziyade şimdi hakikaten çok ağır bir yenilgi.
yani
Yani toparlanabilirler mi? Toparlanamaz. Ben de o yani şimdi yani biz işte tamam Efes'in bütün maçlarını seyrediyoruz. İşte efendim ikinci defa seyrediyoruz. Osunu yapıyoruz, busunu yapıyoruz. Yani ben Fener maçlarını Efes maçından Efes maçına veya işte şeyde varsa, televizyonda varsa bir müddet seyredip o kadar hani bütün maçı, her şeyi seyretmediğim için ama yani inşallah toparlanırlar. Ağır bir yenilgi. Yani ders çıkarmaları lazım. Öyle yok hakemlermiş, şuymuş, buymuş. Ya tabii ayrıca da işte zaten söylemişti, tekrar olacak ama zaten baş hakem olabilecek en kötü baş hakem. Şeyler de diğerleri iyi hakemler, şunlar bunlar. Yani bence öyle çok fahiş hata yapmadılar. Düdükleri istikrarlıydı. Yani bir tarafa şöyle bir tarafa böyle değil. Yani bir yere hücum faul çalıyorsa benzerini hemen şırak diye öbür takıma da çalıyor. Yani öyle bakıldığı zaman hani ben tabii şey değilim, hakem hocası şu değilim bu değilim ama yani öyle bir şey görmedim. Böyle ya çok tutarsız veya şu hakemin çaldığına öbürü bambaşka bir şey çalıyor, öbürünün çaldığına falan gibi durum görmedim. Pek de bakacak da şey olmadı yani çünkü yani maç kafa kafaya giderken hakemlerin pozisyonu daha bir kararları daha bir ön plana çıkıyor.
evet, yani o yüzden ben de diyorum hakemler maçın sonucunu etkileyecek kadar bir tartışılacak kararlar verdiklerini hiç düşünmüyorum ben.
Yani
Ama Fenerbahçeliler nereden o fikre kapıldı? Kendilerini de tebrik etmek lazım.
bana göre yani dezavantajları ne olur? Yani şey yapıp hani nerede hata ettik, ne yaptık? Yani Sertaç'ı niye atladık falan filan. Yani neden o kadar boş bırakıldı, şey yapıldı?
Evet. Evet.
Nerede kalmışlar? Geçen sene de mi, ondan önceki sene de mi? Hani Sertaç hakikaten adım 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 işte ilk beş çıkacak noktaya geldi ve de hani ilk beşi de bana göre annesinin ak sütü kadar hak ediyor.
Hayır, Sertaç'ı değiştiren adam Dunston ya.
Hani öyle bir
Yani düşün yani.
tabii yani Sertaç Dunston'ın yerine başlıyor falan. Ne bileyim Singleton var, şu var, bu var. Onların arasında belli bir yere gelmesi. Yani eskiden işte Pleiss'ın yedeği yedeğiyken oradan buralara gelmesi hakikaten gurur veriyor ve bir hani Türk gencinin bunu yapıyor olması iki kat arttırıyor.
Evet. Evet.
Tamam, Micic de harikalar yaratıyor. İnşallah hep böyle gider. Yani şimdi Micic'in de böyle yaptığı bir yerde, oynadığı bir yerde rakipler kimi tutacak? Ben hep hani söylüyordum arkadaşlara ama tabii biraz şey yapıyorlardı. Yani işte mesela şu noktada Fenerbahçe'nin Efes'i durdurabilmesi için 6-7 kişiyle savunma yapması gerekiyor. Yani çünkü hep bir adım geride, hep iki adım geride.
Doğru. Doğru, evet. Hep, hep ya sen zannediyorum gene şeysiz, sessiz seyrettin.
Yani
Bir ara
sessiz hiç.
İsmail Şenol şeye sordu, İhsan'a sordu. Ya dedi, Efes'in dedi attığı üçlüklerden hiç hatırlıyor musun dedi. Böyle zor durumda el üstünden falan şansına mansına falan giren dedi. Şey durdu. Evet dedi, hatırlıyorum dedi. Bir tane dedi Micic dedi süre dolarken dedi orta sahadan bir tane attı, o girdi dedi.
Dönerken fırlattı, evet.
Bir tane daha el üstü hatırlıyorum.
Evet.
Onların dışındakilerin de hepsi dedi hazırlanmış
Evet.
set hücumları ve boş üçlükler, antrenmanda atılan üçlükler. Ve hemen söyleyeyim ben sana Efes pardon, evet Efes 25 tane üçlük denemiş.
Öyle. Öyle. Evet.
25 tane üçlük denemiş, 14 tanesini sokmuş bunlardan. Biraz evvel söylediğim gibi buna mukabil Fenerbahçe 14 tane üçlük denemiş ve bunlardan 4 tanesini sokabilmiş.
Yani tabii şimdi ya o işte o tabii aradaki işte uçurumu gösteriyor.
Bu tabii burada başka bir soru akla geliyor.
Başka bir şey değil.
Tamam peki Efes bu kadar üçlük denedi. Üçlüklere dayanan bir şey var. Çünkü ikiliklere baktığımız zaman Efes 55, Fenerbahçe 62 tane ikilik denemiş. Yani Fenerbahçe daha çok içeriden oynamış. Bu tabii şeyi getiriyor. Tamam peki bu üçlükler girmezse ne olacak? Yani alternatif herhalde vardır. Ataman'ın cebinde bir alternatif kart vardır diye düşünüyorum.
Valla varsa da göremedik ama yani Efes son zamanlarda
Ya girdiği için göremedik. Girmese belki görecektik.
ya ne bileyim girmeseydi ne olurdu? İşte fark bu kadar büyük olmazdı. Ne bileyim maç kafa kafaya giderken Fenerbahçe'nin direnci daha fazla artabilirdi. Hani maç daha da sıkışabilirdi. Ama yani hani maç başında deseniz ne bileyim Efes bu maçı 84-79 kazansa ne yapar? Tamam derim. <laughs> Tamam, paramı koyuyorum yani alalım bu maçı. Yani şimdi böyle hani yani tabii o benim fikrim. Yani aklımın ucundan geçmedi de başında da dediğim gibi yani öyle böyle şeyleri kurduğun zaman kafanda bambaşka yerlere gidiyor insan. Yani o yüzden daha bir böyle şeyine bakmak lazım.
Evet.
Hani rakibi de olduğundan da daha fazla önemseyerek ya onu da yaparlar bak işte Veselisi var, bak Guduric'i var, şusu var, busu var falan diye.
Tabii tabii. Bir kere
Yani benim yaklaşımım böyle. Yani tabii birçok Fenerli kardeşimiz bayağı herhalde bir hani burunlarının üstüne çakıldılar. Yani bu yani böyle.
çok fazla rehavete kapılmadan gerçeklerle uğraşıp
Ha yani. Yani şimdi şeyde işte pazar günü yaparsak yani Erdem'e ne bileyim Valencia'yı mesela işte CSKA zar zor yenebildi şeyi. Bizim hani 20 küsür sayı attığımız yani artık hatası niye o saniyelerde sahada kalmış?
evet, evet. O da Spanoulis'in hatasıyla.
Seyretmedim. Şeyden seyrettim o maç akışından. Ama yani işte nasıl?
Çekemedi elini herhalde.
Nasıl?
Çekemedi elini herhalde.
Ya bilemiyorum. Çekti çekemedi ama yani işte maçın o sırada hani bir sayı önde olmaları Olympiakos'un önemli bir şey. Hani işte biz hani ilk çeyreği o kadar geride bitirdikten sonra sonraki üç çeyrek hani ilk çeyrekte attıkları ancak 3 çeyrekte bir sayı geçebildiler. 27 sayı geçebildiler. Şimdi öyle bir Olympiakos'a karşı ve hani çok da uzak bir maç değil. İşte bir hafta önceki bir maç. Yani CSKA'nın bu kadar zorlanması tabii seyretmediğim için bilemiyorum. Çünkü işte bu hafta sonu yani önümüzdeki Valencia'dan sonra CSKA maçı var. Yani biraz ölçüdür. Yani çünkü yakın maçlar birbirine.
Doğru. Göreceğiz.
Bilemiyorum. Yani yani böyle bilmem kaç sayı atarız değil. Yani en azından şöyle iyi bir farkla yenersek bir adım daha yaklaşmış oluruz bu.
Evet. Şimdi böyle bu maç özel yayınında böyle kalalım.
Evet.
Pazar akşamı lig maçından sonra kısa bir şey yapalım. Erdem Bey'in de
Ya yani vallahi pek Erdem'in yani şimdi
katılımıyla öyle bir şey yapalım. Söyleyeceğim bir şey var mı? Kapatıyorum.
yok yok sağ ol, teşekkürler.
Tamam. O zaman iyi akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşmek.